Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile beraberiz arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta Survival'a başlamıyoruz arkadaşlar. Zaten Survival serimiz var arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl anlatabilirim? Çok mutluyum bu videoyu çektiğim üzere arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, burada Raticate var. Evet arkadaşlar, Pokemon ve Minecraft'ı birleştirdim. Ve arkadaşlar Java Edition'da Pixelmon diye bir mod var arkadaşlar. İnsanlar Pixelmon serisi yapıyor. Ben de neden Bedrock Edition'da olmasın dedim. O kadar kaliteli olmasa bile bir tane çok mükemmel bir Pokemon modu buldum arkadaşlar. Ve bu modu kullanacağım arkadaşlar. Pixelmon serimiz başlıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İnşallah güzel bir seri olur arkadaşlar. Bu video 2 gün içerisinde arkadaşlar, bu video 2 gün içerisinde 5 like ve 20 görüntülemeyi geçerse arkadaşlar bu modu nasıl indireceğinizi ve modu tanıtacağım arkadaşlar. Şimdilik başlayalım arkadaşlar. Hiçbir şeyimiz yok, Pokemon'umuz falan. Bizim direkt madene inmemiz lazım Poketopu yapabilmek için arkadaşlar. Ama ilk önce tabii ki de odun. Poketop'un nasıl yapıldığını da göstereyim arkadaşlar. Crafting Table'dan yapacağız arkadaşlar ben de. Hop. Hızlı bir şekilde Crafting Table koy arkadaşlar. Ve nerede? Her şey. Bak, burada. Arkadaşlar Poketopu böyle yapılıyor arkadaşlar. Bu bölümde 6 tane Poketopu yapmaya çalışacağım. Direkt çünkü 6 tane veriyor. Yapmaya çalışacağım arkadaşlar bu videoda. Gerçekten yapacağım. Cidden yapacağım ya. Net ettim, yapacağım. Evet yapacağım. Hadi bakalım. Üstümüzde zaten birazcık odun var. Şimdi bizim açık bir maden bulmamız lazım. Çok değişik bir yerde doğduk arkadaşlar. Etrafta Pokemon'lar görürseniz şaşmayın. Ama bu tip yerlerde çok fazla Pokemon olmaz. Aa, selam Weedle. Aa, orada şey var. Sparrow gördüm. Evet, Sparrow. İşte oyunun sesini açmayacağım. Oyunun sesini açarsam Pokemon'lar çok fazla bağırıyor arkadaşlar. Çok fazla isimlerini söylüyorlar. Ay yarık. Ay yarık diyorum. Maden. Ne var? Hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar. Direktman gidelim.
Bizim böyle normal bir yere gitmemiz lazım. Ormandan kurtulmamız lazım. Açlık sorunumuz şu anlık yok. İki tane PG var burada. Arkadaşlar şu anda Pokemon'lar önemli değil bizim için. Çünkü hiçbir şey yapamayacağız Poketop'umuz olmadığı sürece. Evet arkadaşlar. Hızlı bir şekilde gidelim. Hop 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 hop. O tarafta hiçbir şey yok. Benim güzel bir yerden inmem lazım. Burası nasıl? Aha, iki tane kömür gerekiyordu. Evet. Hadi bakalım. İki kömür. Yaptım. İlk kömürümüz var. Ama daha fazlasına ihtiyacımız var. Direkt bu taşla şey yapacağım. Bunu ısıtmamız gerekiyor. Doğru. Butona çevirmek için ısıtmamız gerekecek ilk öncelikle. O yüzden azıcık şuradan kömür toplayalım. Çünkü bunlar meşale yapmamız için bize lazım olacak. Hadi bakalım hızlı bir şekilde kıralım. Arkadaşlar inşallah seversiniz seriyi. Dediğim gibi bu modun nasıl kullanılacağını ve nasıl indireceğinizi öğrenmek istiyorsanız bu video 2 gün içerisinde 5 like ve 20 izlenme gerekiyor. Hadi bakalım. Buradan kazmaya başlayalım. Hadi bakalım. Hop. Demiri belki buluruz. Ama redstone birazcık aşağılarda olması lazım. O yüzden biraz aşağı ineceğiz. Çubuk çıktı mı? Evet, çubuğumuz var. İki tane kalsın. Evet. İki tane kalsın. 16 tane yeter. Dur şuraya da. Buraya. Evet. Hızlı bir şekilde aşağı doğru inelim. Evet arkadaşlar. Bu şekilde inelim ama bu taraftan değil şu taraftan inelim. Çünkü bu taraf andezit dioritmiş. Andezitle dolu. Dioritle doluymuş arkadaşlar. O yüzden buradan gidelim. Evet. Arkadaşlar direktman buradan gidelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Maden insanlara sıkıcı gelebilir yani. Herkes farklıdır. O yüzden ben buradan sonrasını hızlandırsam mı diye düşünüyorum. Ya da videoyu durdurayım. Demir falan bulduğumda başlatabilirim. Evet arkadaşlar öyle yapacağım.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Ben bir şey yapamadığımı unuttum. Bir şey yapmadığımı unuttum. Evet. Hileleri etkinleştir. Buradan envanteri koru yapacağız arkadaşlar. Yoksa bir öldüğümüzde tüm eşyalarımız gitsin istemem. Evet. Ben başlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Güzel uğraşıyorum. Buldum. İnşallah bir tane daha var. Bir tane. Ha, bir tane daha var orada. Diyoruz. Evet. Daha yok mu? Bak tamam yaparız. Evet arkadaşlar, elimde demir kazma var. Az önce 3 tane demir buldum arkadaşlar. Tam buradan arkadaşlar 3 tane demir buldum. Yukarıyı falan kazdım, etrafında falan da vardır dedim arkadaşlar. Ama yok, çıkmadı. Evet. Birazcık aşağı inince burada vardır. Ben devam ediyorum arkadaşlar. Nereden devam edeyim? Buradan edeyim. Çakıl istemem. Çakıl istemediğim için buradan devam edeceğim. Hadi bakalım arkadaşlar, bana kolay gelsin. Sonunda. Sonunda arkadaşlar benim kazmam bitti. Evet. Kazmam bitti. Yenisini yaptım arkadaşlar. Evet. Yine demir ama benim demirlerimi kesinlikle harcamadım. Gidip yukarı çıkıp başka bir yerde aradım. Çünkü burada daha demir yoktu. Ve arkadaşlar şu kadar aşağı inmenin sonucunda buldum. Bir tane var. 3 tane olursa sevinirim. 13 tane çıktı. Ben buradan nasıl çıkacağımı düşünüyorum ya. Ben bak şöyle çıkacağız arkadaşlar. Ben boşuna bu kadar taş topladım. Toplamadım. Ama daha kolayı var. Ben hiçbir şey harcamadan çıkmak istiyorum. Taş. Kil. Killi yazdım. Kil. Evet. Yes. Neredeyim? <laughs> Etraf yok. Heh. Geldi. Yaşasın. Yaşasın. Hadi bakalım. Raticate olacak galiba ilk yakaladığımız Pokemon. Buton eksik. Buton. <laughs> Bir de bundan yapacağım. Buton eksik. Buton. <laughs> Kesin bunu at. Öbürü kesin de şunu atacağım. Bir tane daha. Bir tane taş yetiyor. Evet, bir tane taşı da bunu atıyorum. Dolmuş ki demir. Bir tane daha, bir tane daha. Hayır, bitme. Tamamdır. Sonunda. Buton. Evet arkadaşlar. Durun. Buton yapmam lazım. Oldu sonunda. Paket topu. Evet. Sonunda. İlk yakaladığımız Pokemon Raticate olacak. Arkadaşlar bu modda topta bir 20 en fazla 40 tane Pokemon var. Tüm Pokemon'ları koymamış arkadaşlar. Çünkü bu bilgisayardaki şeylerden değil arkadaşlar. Raticate. Ama ben Raticate istemem. Git. İstemem ben Raticate. Ben gidip Charmander Pikachu olmam. Arkadaşlar ben birazcık dolaşayım. Bir yer bulduğumda size söylerim. Ama güzel bir yer. Evet. Acaba şu Spearow, şurada Spearow var. Spearow, seni alsam beni uçurur musun? Her neyse, tamamdır. Evet arkadaşlar, ben bulduktan sonra düz bir alan geliyorum. Evet arkadaşlar, 2 saattir yürüyorum. Dümdüz bir yere geldim. Bakın orman orada arkadaşlar. Ve burada 3 tane Beedrill var. Ve ben bunlardan birine Poketop atacağım. Bakın gelecekler mi? Dur Beedrill. Otur. Hadi bakayım. Bizim Weedle bulmamız lazım. Weedle'dan Kakuna'ya çevirmemiz lazım. Bunlar saldırıyor. PG. PG istiyorum bir tane ya. Gel PG. Sana gel bir Poketopu atayım da gir şu Poketop'una. İnşallah kaçmaz arkadaşlar. Kaçma şansı da var. Hop. Kaçma.
Ah, tamamdır. Ve iki poke topu harcadım arkadaşlar. Geleceksin diye PG sen. 2 poke, 3 poke topluk değerin yok ki senin. Her neyse hadi gel. Bakalım. Evet arkadaşlar. 2 poke top, 3 poke topu harcadık. Üçüncüsünde geldi. Gelsene. Gel. Senin uçman gerekiyor. Uç. Al beni üstüne. Ya alsana. Uçmuyor bu. Arkadaşlar altta yazan altta yazan yazıya tıklayınca elinizde poke topuyla poke topuna giriyor. Ama ben poke topuna sokmayacağım. Şimdi birazcık levelini yükseltelim. Dur. Bunu gebert. Nerede oğlum? Döv onu işte. Aa, orada Pidgeotto mu var, Spearow mu? Pidgeotto herhalde. Pidgeotto'ysa yakalayacağım. Pidgeotto musun? Spearow'muş ya. Hayır, Spearow olmaz. Bırakabiliyoruz da arkadaşlar Pokemon'ları bu modda. İstemezsek bırakabiliyoruz. Hadi gel bakalım. Hadi gidelim. Koş koş. Hayır, 100 100. 100 100 100. Bir ev yapalım evet arkadaşlar. Bir ev yapalım. Bir ev yapmamız gerekiyor Spearow'la yaşayacağımız için. Ormanlık taraflarda arkadaşlar Bulbasaur'ı yakaladım. Yani Bulbasaur gördüm. Ama arkadaşlar Bulbasaur çok hızlı yani. Çok hızlı bir şekilde kaçtı elimden. Hem minik hem de çok hızlı. Kaçtı elimden. Squirtle! Squirtle buldum. Kaçma. Kaçma. Benimsin sen. Kaçma. 3 Poke topumu da sana harcayabilirim. Zaten 3 ana Pokemon'dan biri sensin. Kaçmasana. Sen 3 ana Pokemon'dan birisin. At Pokemon. Poke topu atacağım. Kaçmasana ya. Hop. Yok. Lan durmayacağı tuttu bunun da ya. Tövbe bismillah. Gel. Evcil alttaki diyeceğim tıklamıyor mu ya? Tövbe ya Rabbim. Altını kazıyorum. Hayır, hayır.
Pidgey saldırı kalıp geliyorum, ayar oldum. Videoda uzasını istemiyorum çok. Arkadaşlar evcilleştirdim. Benim artık Squirtle, bakın. Bakın beni takip ediyor. Squirtle benim. Ama anlamadım nedense Poketop'um gitmedi. Sen beni sevdiğinden benim mi oldun kendi kendine? Ya benim misin? Evet Pidgey. Gel Squirtle sen de. İlle de bir Pokemon'um dışarıda kalsın istiyorum. Ve Pikachu'm yok. O da kim olacak? Tabii ki de Squirtle. Poketop'una gir. Hop. Lan. Ben niye bu Pokemon? Arkadaşlar Pidgey bağlı. Normalde ona basınca ölmeyecek, ölmeyecek. Poketop'uyla birlikte gelecek o. Ama neyse. Öldü. Umurumda da değil yani. Evet gel. Gel Bulbasaur. Gel senle gidelim. Sevmedim zaten o Pidgey'i. Onun yüzünden 4 tane Poketop'um gitti. Squirtle. Sen su atabiliyor musun ağzından? Gel. Arkadaşlar ilk defa bakın Pokemon savaştıracağım. Dandik Pidgey'i döv. Koşsana oğlum. Pidgey'i döv. Pidgey, Pidgey mal. Dövüyor. Sonunda. Nasıl vuruyorsun? Aa, gebert Pidgey. Otur dersem savaşmıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna gelmeyelim. <laughs> Evet gelmeyelim. <laughs> Arkadaşlar evi yapıp öyle bitirmek istiyorum. Arkadaşlar şey diye düşündüm. Bir dahaki Pixelmon videomuzu arkadaşlar şey yapacağım. Şey yapacağım. Adını unuttum ya. Adını unuttum be. Pixelmon bölümümüzde eş alacağım arkadaşlar. Yani skin olarak eş alacağım. Arkadaşlar ve evi de Pokemon'daki evler gibi yapmak istiyorum. Daha çok. Otur. Evet otur. Evet arkadaşlar bir saniye hemen geliyorum. Evet arkadaşlar bir işim vardı, hemen yapıp geldim. Ayakta dursan gel bakalım. Arkadaşlar şimdi ev yapmamız gerekiyor. Gece oluyor. Pokemon evleri gibi değil. Pokemon Center gibi bir şey yapmak istiyorum. Onu nasıl yapacağımı da çok emin değilim. Onu nasıl yapabilirim? Ah. Yok arkadaşlar. Normal bir ev yapalım.
Hop. Hop. Hop hop. Yok böyle değildi. 2 blok olmuyor. Şöyle. 2 blokluk yapmayacağım evleri arkadaşlar. 3 blok. Evet 3 blok yeter. Hop hop. Bizim 2 bloklukuz. Tek blok. Gerek yok. Üst kat olacak evim. Ama dışarıdan giriş yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben hemen evi yapıp geleyim. Size de videoyu başlatırım. Videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Allah'ım 2 dakika bir su içmeye, ay su içmeye diyorum. Tuvalete gideyim dedim. Hemen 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 gidip lan Squirtle ya kapışıyoruz şu Spearow'la ya. Ya öf, gıcık. Şimdi beni 2 saat peşinde kovalattıracak. Bayıldı ya, benim onu en baştan yakalamam gerekecek. Bu modun kötü yanı sadece o. Başka bir yanı yok. Evet ben onu yakalayıp geri geliyorum. Tada! <laughs> Tam 22 dakikanın sonucu. <laughs> Arkadaşlar son bir ek yapıp öyle tanıtacağım size evi. Aklımda çok güzel bir ek var. Evi şimdi spoiler vereyim şöyle. Önden gösterdim zaten. Sonunu yapıp hemen gösteriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Son hali. Bence arkadaşlar evimiz muhteşem oldu. Arkadaşlar size evimi göstereyim. Burası kalacağım oda. Şöyle crafting'in üstüne koyayım. Evet arkadaşlar burası kalacağım oda. Burası Squirtle'ın evi olacak arkadaşlar. Squirtle'ın evi diyorum arkadaşlar. İşte burası Squirtle'ın evi olacak. Evet arkadaşlar. Burası Squirtle'ın evi olacak. 2 saattir karar veremediğim yer. Squirtle. Evet sen orada oturacaksın. Orası Squirtle'ın evi arkadaşlar. Şey sadece kötü gözüküyor arkadaşlar evde. Şunlar yarım blok ya arkadaşlar, o yüzden. Hiç sıkıntı çekmeden. Arkadaşlar yatağınızda nasıl sarı söyleyeyim mi? Buradaki gidip çiçekleri topladım. <laughs> Köye gittim sandınız değil mi? Arkadaşlar buraya bir sandık koydum. En başta bize verdikleri sandık.
Bu arada Squirtle'ı alacağım diye videoyu durdurmuştum. Evi yaptım. Burada Poketop'lar var. 3 tane vardı. Squirtle'ı yakalarken 2 oldu arkadaşlar. Evet. Sadece bir Pokemon yakaladım ama 1000 tane Pokemon topum gitti ya. Evet arkadaşlar. Burayı dolduracağız arkadaşlar. Evet, burayı dolduracağız. Yanlış duymadınız. Bu üst kat neresi? Bu üst katın şu kısmını doldurmayacağım arkadaşlar. Bu iki blokluk yere. Evet arkadaşlar. Yorum kısmına yazın. Veya yorum like'larınızı da belirleyebilirsiniz. Arkadaşlar 5 like, 2 gün içerisinde 5 like, 20 görüntüleme gelirse bu modun tanıtımını çekeceğim arkadaşlar ve nasıl kullanılacağını. Ve 5 like 20 görüntüleme gelirse ekstra oraya ne koyacağımı da söylüyorum. Elektrikli motosiklet modu indireceğim arkadaşlar. Elektrikli motosiklet modunu da belki tanıtırım sonra. Arkadaşlar elektrikli motosiklet oraya konacak arkadaşlar. Oradan çıkacak. Her şey daha işimizi kolaylaştırmak için Pokemon'ları yakalarken falan arkadaşlar işimizi kolaylaştırmak için bunu kullanacağız arkadaşlar. Motosikleti. Arkadaşlar en terasında bitireyim videoyu. Evet arkadaşlar. Bir dahaki bölümde şey yakalamayı düşünüyorum arkadaşlar. Pikachu. Evet arkadaşlar. Ya da Squirtle'ı Waterly yapmayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.